Merhabalar çok kıymetli Kapadokya Haber izleyicileri. Efendim hepinizi selam, sevgi ve saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Efendim şu an sizlere ve sizler için bir vadiye geldim. Bu vadi Aşıklar Vadisi, yani Bağlıdere Vadisi. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Her tarafı ayrı bir güzellik. Evet, buyurun. Aşıklar Vadisi. Bağlıdere. Efendim burası Göreme'de.
Falan bilmek lazım. Duruyoruz. Yürüyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Esra.
Ee, Esra Hanım, şu anda bir gezidesiniz.
Evet.
Bunu bize açıklayabilir misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Biz Kapadokya vadilerini gezmeyi ve keşfetmeyi çok seven bir çifttik. Daha sonra bunu e, acaba daha kalabalık bir ekiple yapsak nasıl olur diye düşündük. İlkini Eylül ayında gerçekleştirdiğimiz yürüyüşlerimiz bu şekilde başladı. Instagram üzerinden bir duyuru hazırlayarak e, başladık bu yürüyüşe. Sonra katılım olunca ve insanlardan çok olumlu dönüşler alınca devam etmeye karar verdik. Bu gerçekleştirdiğimiz Bağlıdere Vadisi yürüyüşümüz beşinci yürüyüşümüz.
Evet. Ee, başka nerelere gittiniz?
Gomeda Vadisi, Zemi Vadisi, Ihlara Vadisi, e, Kızılkatma Vadisi olmak üzere e, bu da beşinci yürüyüşümüz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sizi de tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Selçuk ben, Esra'nın eşiyim. Ee, her geçen gün farklı bir arkadaşlık grubuyla birlikte yeni tanışmışlıklar, güçlü bir kadroyla e, çeşitli vadileri e, daha bir cazip halde gezerekten e, keşfetmeyi, e, yeni arkadaşlıklar edinmeyi çok seviyoruz.
İnsan yalnız başına geldiğinde böyle yerlerden korkabilir belki ama kalabalıkla geldiğinde insan daha güvenli hissediyordur, değil mi?
Evet, doğru.
Teşekkür ediyoruz. Bir de sizi tanıyalım.
E, ismim Fuat Sayar. Öncelikle bu geziyi düzenleyen e, kişilere teşekkür ediyorum. Gerçekten Nevşehir'imizin e, farklı yerlerini görmek hoşumuza gidiyor. Gerçekten güzel bir yer burası. İlk defa geliyorum. Böyle yürüyüşlerin e, olmasını temenni ediyoruz ve katılarak bu günleri güzel geçirmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sizi de tanıyalım.
Ee, ismim Hakkı Terlemez. Bu düzenlediğimiz beşinci yürüyüş. Ee, günlük streslerimiz arasında böyle hafta sonları yürüyüş yaparak hem arkadaşlık ortamını geliştiriyoruz hem de Nevşehir'imizin güzel vadilerini tanımış oluyoruz. Böylelikle e, Esra Hanım'a ve Selçuk Bey'e böyle yürüyüşler düzenlediği için, bizi bir araya getirdiği için teşekkür ederiz.
Oradan yukarı çıkarız.
Var mı burada? En son çekip video.
İleriden çıkabilir miyiz yukarı doğru?
Ben or- oradan bilmiyorum.